Herkese selam. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Geçen bölümde sizlerle login ve register A P I'lerini yapmıştık hatırlarsınız. Database'e de bağlamıştık bu A P I'ları. Ee, Şimdiki bölümde e, bu manager olayını çözeceğiz. Yani hatırlarsanız biz burada login'de e, if diyorduk. Eğer ki parent'ta varsa ya da işte burada hani manager'ın olması gerekiyor, değil mi? O yüzden ben şunu yapacağım. Şimdi diyeceğim ki hani hızlıca çözüm hemen bulalım. E, Benim parent servisimde ben parent'ta arıyorum bunu. Ben aynısını aslında manager'da da arayabilirim. Yani demek istediğim şu. Şimdi benim e, şu anda manager servisim yok. Manager modülüm yok. Hemen oluşturalım. N P M e, C nasıl ya? Nest G module ve manager modül, değil mi? Tamam. Servisimizi de oluşturalım. Controller'ımızı da oluşturalım. Şimdi şunları test dosyalarını silelim şu anlık. Gerek yok. Tamamdır. Arkadaşlar, bizim parent serviste yaptığımız işlemin aslında aynısını, yani şunu, hatta şunları komple e, manager'a da alalım. Tamam mı? E, hemen şu e, bağımlılıklarımızı yükleyelim. Inject repository bu sefer parent değil manager olacak bu. Tamam. Ay, nokta gibi senin. E, buna da manager diyelim. Şunu da ismini değiştirelim hemen. Manager. Of. Manager. Manager, manager. Bazen tutukluk yapıyor nokta tuşu, anlamadım ya. Neyse. Ee, buradaki parent repomuzun ismini de manager repo diye değiştirelim. Şunu da şöyle yapalım. Ve tamam. E şimdi ben burada aslında find manager for login diyeceğim. Ve burada da e, manager gidiyor, email or phone'la arıyor, tamam mı? Eğer ki varsa da bu manager'ı dönüyoruz geriye. Sonra ben burada auth servisime gelirsem eğer diyeceğim ki manager, bu da bir manager dönecek bize ve bu da manager servisten dönecek. Peki manager service ben nasıl implement edeceğim buraya? Şurada constructor'ın içerisinde inject diyorum. Forward ref, dur, bir tane parantez fazla, fazla açtık galiba. Aynen. Forward ref diyorum ve manager service. Şurada da private Read only manager service diyelim. Ve burada da find manager for login dedik. Tamam. Burada if diyeceğim, parent varsa ve bu varsa dedik yani. Bir de else if diyelim. Manager varsa ve e, manager'daki password datadaki password'la uyuşuyorsa bu yapılsın. Eğer hiçbiri olmuyorsa da password ya da email hatalı diyelim. Tamam. Şunları da şöyle kopyala, şuraya yapıştır. Ve bu sayede ben aslında şunu da yapabiliriz. Şimdi aklıma geldi. Const user response derim ben burada, tamam mı? Ben bu user response derim ki şöyle yaparım. Var user response. Sen bir user response'sun. Bunu yapmamdaki amaç şu, şu kodu iki kere yazmamak. Ve if derim, parent varsa user response eşittir parent derim. Eğer ki manager varsa manager derim. Ve burada da direkt şunu yaparım. If derim, user response varsa ve user response password eşitse hı, ama password olmaz o zaman da. Hmm. O zaman ne yapabiliriz? Şöyle yaparız. Parent varsa ve parent eşitse, neyse, eski haline getirelim ya. Şu anlık bunu nasıl çözeceğimi bulamadım açıkçası. Hani biraz üzerine düşsek yaparız da o kadar önemli değil. Boşuna vakit harcamayalım bunda. Tamam, bunu yaptık. Parent varsa parent'a göre işlem, şey varsa manager varsa manager'a göre işlem yapacak aslında. Basit yani. Daha sonra ben burada e, J W T payload'a rol de ekleyeceğim. Rol diyeceğim ve role de şunu diyeceğim. User types. Aslında user type demek daha mantıklı. Aynen. Type diyeceğim buna. Ve burada da type'a manager diyeceğim. Buradaki type'a da parent diyeceğim, tamam. Ki bu sayede ben payload'ın içerisinde, yani auth işte guard'da falan ya da middleware'de payload'ı çağırırken e, kullanıcının type'ını öğrenebileyim. Sonra gel gelelim şuraya. Eğer ki parents'ı kontrol ediyor bunları, aynı şekilde managers'ı da bunları kontrol etmeli. Manager service e, bunların available olmadığını kontrol edecek ve dönecek bize cevabını. Şurada da type verelim. Parent diyelim. Else ise yine aynı şekilde aynı işlemleri yapacağız. Tamam.
Manager service'teki create parent değil, create manager olacak aslında. Hı. Tamam. Bu da manager olacak. Burada da manager email, manager phone. Dur. Diyeceğiz, tamam. Evet, bu da güzel. Bu da çalıştı. Ee, Register'da bunu yapıyoruz. Login'de bunu yapıyoruz. Hatta bir deneyelim. Şimdi bir tane manager'la kayıt açalım. Postman'de bir açalım hemen. Register dedik ve manager dedik. Niye hata veriyor? Auth service'te şurada şunu manager yap. yirmi dokuzuncu satır diyor. Yani şurası aslında. Bunu kaydetmemiş. O yüzden veriyormuş bu hatayı. Şimdi diyor ki sen diyor tamam auth modülde çağırıyorsun manager servisi. Auth serviste pardon. Bak burada çağırıyorsun bunu ama bunu manager modülünün içerisine koymamışsın. Auth modülünün içerisine pardon. Yani şuraya. Forward ref diyeceksin. Ve manager modül diyeceksin. Yine hata verecek. Çünkü sen aslında manager modülde de bu manager servisi export etmedin. Senin export ettiğin e, provider'lar arasında manager servisi yok diye hata veriyor. Şu an niye hata veriyor bakalım. Hmm, çünkü burada manager repository bak bunu eklemedik. Ekleyelim. Hatırlarsanız type P U R M module for feature diyorduk. Ve buraya da manager'ı giriyoruz. Tamam, şu an testimizi yapabiliriz. Internal yedik. Hadi bakalım. Parent is not defined diyor. Manager service. Nerede veriyor type? Parent burada veriyor. Şöyle yapalım. Tamam. Parent is not defined. Service otuz üç auth service'e veriyor bu hatayı. Şuraya da manager diyeceğiz. Normalde bunları şu an vermesi gerekiyordu aslında. Neden vermedi bilmiyorum. Tamam. Email already exists dedi. E-mail'i değiştirelim. Phone exists dedi. Tamam. Güzel, istediğimiz şeyler. Oluşturdu şimdi bizim kullanıcımızı. Şimdi ben bir bakayım database'e. <laughs> En son bunu izliyordum. <laughs> Bir bakalım database'e. School Manager ve Manager'da gördüğünüz gibi kayıtlar açıldı. İki tane kaydımız var. Şimdi biz bu kayıtlarla giriş yapmayı deneyelim.
Direkt aslında şunu alsam. Bakalım ne diyor? E, e-mail okunamıyor diyor. Auth service nokta T S nerede okunamıyor e-mail? kırk sekizinci satırda. kırk sekizde. Hmm, ya aslında şurada bizim e-mailimiz olmayabilir. O yüzden bunların e-mail ve phone'un böyle nullable olması gerekiyor. Bu hepsi için geçerli aslında. Şuraya bir çeki düzen yaparız. Ama bir sonraki videoda yaparız yüksek ihtimal. Biraz düşünmem gerekecek çünkü üzerine. Ee, ne dedi? Name de null diyor. Aslında şöyle yapabiliriz. Hepsine bunu koyalım. Bir tek I D bunu koymayalım. Eğer I D nullsa zaten bu işlemi yapmasın çünkü. Tamam. Şu an bir hata vermez diye düşünüyorum. Yine verdi. Ne verdi? I D de null diyor. Neden null diyor peki bunlara? Mesela gelen parent ne, ona bakalım bir. Ve bu neden? Ha, şu yüzden null veriyor aslında. Pardon. Görmedim. Manager diyeceğiz bunlara. Parent değil. Tamam. Şimdi oldu. Allah Allah. Parent mapper yedi. Parent mapper yedi. Parent I D. Şimdi Auth controller'da ben burada parent mapper diyorum, değil mi? Doğru, bunu düzeltmemiz gerekiyor. Bu aslında şu olacak. Const user data diyelim, tamam mı? Ve diyelim ki if diyelim e, result nokta user instance of parent ise, tamam mı? Eğer ki değilse de manager mapper to user D T O diyeceğiz, tamam mı? Dolayısıyla bizim bir tane manager mapper'a ihtiyacımız var. Onu da hemen şöyle şuradan rename diyelim ve manager nokta mapper nokta T S diyelim. Zaten aynısı şu anlık modelimiz. O yüzden direkt böyle yapabiliriz. Şuraya bir manager diyelim. Sen manager istiyorsun çünkü. Burada da bunu implement edelim. Şimdi ne oldu şimdi? Benim user datam eğer parent ise parent oldu. E, manager ise manager oldu. Ben de burada gelip pat buraya bunu yapıştırırsam eğer bu çalışır abi. Şunun da aynısını yapalım. Burada da buna pat şunu çalış yaparsam bu da çalışır. Umarım kafanız karışmamıştır. Ama hani sonuçta bayağı bir ilerleme kat ettik. Hala hata veriyor Manager Mapper'da. Şimdi şöyle yapalım. Bize gelen şeye bakalım mı? Dataya bakalım mı? Ne geliyormuş bize? User null geliyor. Tamam. Neden null geliyor peki? Çünkü ben burada manager demedim buraya. O yüzden.
Evet, şu an artık sonunda geldi yani, şükürler olsun. E, manager'ımız da geldi. Ben parent olarak giriş yaparsam parent'ımız da gelecek. Ama şöyle bir kodun üzerinden geçelim. Şimdi ne yaptık? Login'e geldi kullanıcı. Bizim auth servisimizde login var, değil mi? Bu bize ne dönüyor abi? Bize bir tane user dönüyor, bir de token dönüyor. User'ın ne oldu? Bir değişik ama yani ya parent olur ya manager olur. Şimdi burada ben parent ve manager'a bakıyorum. Ve şöyle yapıyorum. If parent varsa eğer, şifreler doğruysa parent'a göre oluştur diyorum. Değilse de diğer türlü oluştur diyorum. Tamam. Register'da da bu şekilde yapıyoruz ve bu yapımız bu şekilde çalışmış oluyor arkadaşlar. Yani aradan manager'ı da çıkarmış olduk. Şimdi bizim token'ımız da var. O yüzden biz şöyle bir şey yapalım hızlıca. Bunu da hemen bir göstermiş olayım. Bizim Postman'de e, şöyle bir yapımız var. Şimdi burada environments'lar var ya. Bizim global environment'larımız var. Environment'larımız var. Konuşamadım. Bir de böyle kendimiz oluşturabiliyoruz. Lokal diyelim mesela buna. Sonra bir tane daha oluşturalım. Ona da işte atıyorum server diye, tamam mı? Şimdi ben bu lokalde U R L diyorum. Ve bu U R L ne olacak? Benim U R L'im bu şekilde, değil mi? Bakayım, bu şekilde miydi? A P I yokmuş. A P I, A P I koyalım. A P I'yi şöyle koyarız. E, main T S'in içerisine geliriz. App set global prefix'imiz var. Buraya da A P I yazarsak. Tamam. Sonra ben burada local'i kullan dediğimde ve artık şöyle yaptığımda, U R L dediğimde buraya ne oluyor? Bu direkt A P I'yi çalış şey şunu çağırıyor bak. Bu sayede ben böyle pat diye hemen register'ı çalıştırabiliyorum. Şimdi aynı şeyi login de yapalım. Biraz Postman'ı düzenlemiş oluruz hem. Şuraya bir tane folder oluşturalım. Buna diyelim ki authentication. Tamam mı? Böyle düzenli çalışalım. Register'ı şuraya at. Login'i şuraya at. Sonra şimdi bizim scriptlerimiz var, tamam mı? Hemen bir script yazalım hızlıca. Sonra videoyu burada bitireceğiz zaten. Şimdi ben burada şunu yapacağım. Ee, ben unuttum. Hemen bakayım bir dakika. Postman get token from response body diyelim. Bu script bölümü JavaScript koduyla çalışıyor. Ve şöyle bir kod vardı. Ha. Hı. If diyelim.
P M nokta response nokta code eşitse iki yüz bire, tamam mı? Sonra ne yapacağım ben? Bakın. Gördünüz mü? Şurada zaten var. P M nokta environment set diyor ve auth token diyor. Auth token diye bir, benim şurada environment'larım vardı ya burada. Buraya auth token diye bir şey oluşturuyor. Ve eğer ki login başarılıysa response'daki JSON'ın içerisindeki datanın içerisindeki access token'ı alıp buraya yazdıracak, tamam. Deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi yazdırdım. E bu sayede ne olmuş oldu? Ben de buraya gelip şunun içerisinde authorization'a gelip burada bearer token deyip buraya da auth token dersem ne olur biliyor musunuz? Şimdi benim bir tane daha A P I'm var. Atıyorum işte bu şey olsun. Ha, add request diyelim. Get olsun. İşte token diyelim, tamam mı? Ve ben de burada geleceğim. Auth controller'ımın içerisinde get token diyeceğim. Pardon, yanlış yazdım. Şimdi bakın. Bunu çalıştırdığımda ben artık bana token dönüyor, gördünüz mü? Mesela bunun son doksan dokuz kaymış. Şimdi ben bir daha login yapayım hızlıca. Ve bir daha burayı çalıştıralım. Bu sayede Postman'de hani tekrar tekrar authorization yapmaya gerek kalmadan tek bir şekilde halledebiliyoruz tüm A P I'larımızı. Hay senin noktana. <laughs> Şuradan da şu A P I'nin ismini değiştirelim. Get my token diyelim. Şimdilik kalsın böyle. Ee, evet, bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bölümde guard yapısı kuracağız. Yani token varsa bu A P I'ye eriş, yoksa erişeme gibi işlemleri yapacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.